Evet arkadaşlar yarışmamıza hoş geldiniz. Kuralları Betül söyleyecek.
Şimdi eee 20 saniyeniz olacak her soru için.
Kamera istersen.
Ha- Hayır onlara söylüyorsun ondan. 20 saniyeniz olacak. Birbirinize bakmak yok. Bakanın direkt puanı gidecek. Ee, birinci soru bu. İkincisi bağıranı atıyoruz direkt oyundan. <laughs> Üçüncüsü e, seyirciler. <laughs> seyirciler. Her doğru cevapta alkışlayacaksınız tamam mı? Nasıl yapacak mısınız? Ha, tamam.
Her soruda alkış.
Yarışmaya başlayacağız öyleyse şimdi.
Evet ya- e, seyircilerimiz Doruk Cem, Vina. Vina bize bakar mısın? Yarışmacılarımızdan Eren, Ceyda, Hüseyin Cem <laughs> ve Ali.
Jüriler.
Jüriler Sema Şahin ve Betül Akın.
Sunucu pardon jüri dedik ben.
Tamam.
Sunucuyuz.
Evet şimdi evet.
Adminler. Başlayalım mı? Tamam başlayacağız şimdi.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Ya sana dedim ki ya o da kötüdür.
Arkadaşlar sorularımız çok güzel. Bunu
Arkadaşlar sessizlik.
Arkadaşlar dünyanın şekli nedir? Bir dakika bir dakika. Ve size şık da vereceğiz. A. Dikdörtgen. <laughs> B.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir dakika. B.
Bilmiyordu.
Daire. C. Geoid. D ise küre.
Küre.
Ben bilmiyorum.
Bari yuvarlak.
Boş yere co- coğrafya.
19 bin küre mi cevabı?
O siktir ağzınıza bakıp okuyorlar lan sanki bizi.
Hüseyin Cem. Hüseyin bize bakmanız yok.
Tamam bana göre.
15 14 13
13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 Gösterin.
Umarım doğru Dikdörtgen.
Dikdörtgen.
Gel.
Şaka şaka geoid.
Kazanan
Tebrikler Hüseyin Cem ve Ali.
Kaptı kaptı kaptı.
Evet Hüseyin Cem'le Ali'ye
Alkışlar seyirciler.
Oo. Hadi hadi.
Hüseyin Cem'le Ali'ye 10 puan, Ceyda ile Eren'e puan yok.
Allah belanı versin. Ya zaten biz malız.
Arkadaşlar diğer soruya geçiyoruz. Koronavirüs ilk olarak hangi ülkede çıkmıştır?
Biliyorsunuz koronavirüs sayesinde şu anda hepimiz köydeyiz.
Sayesinde değil yüzünden.
Sayesinde çünkü köyde evet.
Sayesinde. Çünkü biz köyümüzü çok seviyoruz.
Çünkü köy çünkü köyde hiç kimse yok yani bunu biliyorsunuz izleyenler yani eğer bizim köylülerse.
Uuu.
Çabuk yazın ya. Üf. Her soruya da 20 puan verilmez ki.
Vallahi kardeş bu ne ya?
Vallahi.
10 9 5 4
Bir seyircimiz oradan geçiyor.
Ve gle.
3 Hey hey hey, what
Yazdınız mı? Gösterin.
Çin. Güney Amerika. Şaka şaka Çin.
Kazanan Hüseyin Cem ve Ali.
Destroy.
Onlara 10 puan.
Ali bunda bunda.
Arkadan
Evet arkadan bir seyircimiz geçiyor.
Türkiye'de bulunan iki tane deniz yazınız. Gidip Opti Deniz falan yazmayın ama.
Ay Beren.
Biliyorsunuz e,
Evet bir seyircimiz daha geliyor bu arada.
İki seyirci savaşı adamlar bakın Beren'ime.
Kaç saniye kaldı adminler?
10
5 4 3
4 3 2
Bu da Beren, Okey'in kızı.
2 1 0
Bakmayın.
Ya ben Beren'e bakıyorum boşuna.
Gözü kaydı ya ondan
Bak.
Karadeniz Akdeniz.
bakıyor.
Karadeniz Akdeniz.
Yani Marmara ya biz de inatçılık
Ah yine baktı. Lan yine geçeriz bakmadan.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ay sen de kara Beş dakika kara kara Karadeniz.
Böyle yapana koyacağız ya. Kardeşim burada bir bir şey var ya burada.
Ya baksak bütün cevapları ben doğruya basacağım.
Bir sosyetelik var ya.
Kıl var. Bir ne var? Ya bu yeter.
İki takıma da 10 puan.
Bir de sağ ve sol.
Gelmiş geldim.
Şimdi diğer soruya geçiyoruz. Sorumuz coğrafyadan geliyor.
Keşke bir batır.
Konya. Kenya değil önceden söylüyorum. Konya. Konya ilimiz hangi bölgede bulunur?
Recep Bey'in gittik. Allah kahretsin beni. Dur ha.
Şıkları da söyleyelim mi?
Bölgede bulunur.
Söyle.
Hangi? Hayır şık yok. O kadar salak olmasınlar.
Dur lan.
Beş şık söyleyeceğim.
Bölgeler nasıl ha?
Beş şık.
Yani bak Güneydoğu bir bölge ya Doğu Anadolu, Marmara, İç Anadolu,
Hayır hayır.
Yenge.
Arkadaşlar
Akdeniz, Karadeniz falan.
Yenge.
altı şık söyleyeceğim.
Yenge.
A. Ege B.
Yenge. Yenge.
İç Anadolu B.
Yenge.
Marmara C.
Yenge.
Doğu Anadolu e, E.
Sen benim okuldan gelir misin? Gelirim birazdan.
E söyledim değil mi?
Dur.
F ise e, Doğu Anadolu.
Tamam.
Yani Türkiye'nin tüm bölgeleri.
An. Ne? Nasıl bu? Ol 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 ol. Ya, e, gelmem ki.
Eren bakma.
Kaybolmaz
Koşma doğru dümdüz git.
At at bir tane at. Ne güzel atıyoruz la. Helal. Tutar da tutar Allah.
Allah Allah. Bitiyor ha saniyeleriniz. Artık saniye yok yani.
3 2
Boş ver la eğlencesine zaten.
Aynen.
1
Kım ne yazayım?
Açtık.
Doğu Anadolu.
Doğu Anadolu. Malsınız.
Yani
Her iki takıma da tebrik ediyoruz.
Neymiş?
Sıfır.
Arkadaşlar Konya'nın ortada bulunduğunu biliyorsunuz.
Neymiş? Ben lan.
Türkiye'nin iç bölgesi iç iç ne iç
Marmara. Marmara değil mi?
İç Anadolu ya.
iç ya da iç
Marmara.
Ankara.
ya da
Ankara.
Evet, Abdurrahim Albayrak'ın hayranı da onu yalnız bırakmıyor.
Ankara.
Doruk Cem Şahin.
Başladı. Söylesin daha ne bir şey yapayım. Arkadaşlar dünya yine bilimsel saçma bir soru sormuş. Dünya güneş etrafında bir turunu kaç günde tamamlar?
Gün ve saatini yazabilirsiniz.
İsterseniz yani zorlama yok.
Ama cahilseniz lütfen.
Şimdi ne yapayım ben?
He? Hemen şurada yap.
Bekle dur ben geliyorum.
Git, dur ben geleyim.
Gel.
Gel gel gel. Tuvalete götürme bir şey var gel buraya.
Çem.
365 gün 6 saat. 365 gün 4 yılda bir 366 gün.
Woo, süper.
He.
Artık yılı da saymışlar.
Biz
İkinizinki de doğru arkadaşlar. İki takıma da
Arkadaşlar Çanakkale ilimizi biliyorsunuz değil mi?
Evet. Evet.
Orada bir savaş yaşandı.
Evet.
Ya tamam adam akıllı soru
Bununla ilgili
Evet.
soruyor.
bununla ilgili bir sorumuz var.
Evet.
Çanakkale'de yaşanan ya ne bileyim Çanakkale'de 215 kilogramlık mermiyi taşı- tek başına ta- e, kaldıran Türk askeri kimdir?
Evet. Evet.
Çanakkale Savaşı'nda ha. Şu an değil yani. Malla böyle şeyler var.
Şey yapayım mı? Şık vereyim mi?
Hayır.
Lan yürü git. Evet sıkma.
Sema. Hayır.
Yok yok verme.
Vereyim ya yazık Keşke şunlar yazmasın.
Sen biliyor musun? Verme.
Tamam tamam.
Bu bir hata ha. Aslında bize ne der mi Ali?
Göstermeyin, bakmayın da birbirinize.
He. Bizzat insan.
Doruk Cem. Ne yapıyor?
Doğrucan bize bir şey söyle komple söyle bize ya. Söyle kulağıma. Ali dedi fırrrr dedi. Öyle gördüm yani bizim derste öyle.
Tamam saniyeniz bitiyor ha.
Ama yazıyor? Ha, üç.
8 değil ya 3
İki.
Tamam bitti.
2 1 0
Tayyar Tayyibe Hanım. Tayyar Seyit Onbaşı.
O ne? Seyit Onbaşı.
10 puan.
Değil.
Oo. Bu
Bir
10 puan.
takım burada çekme çünkü öndeyiz.
dakika bir dakika dur bir dakika dur bir dakika. Eren e, onu bir getirebilir misin? Getir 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 getir.
Ben diyorum bu değildi.
Kim bu?
Tayyar Rab. Ya Ali Döre ya Ali Kıvırcık.
Arkadaşlar bu sorumuz sesli bir soru. Şarkı dinleyeceksiniz ve söyleyen kişiyi bulup yazacaksınız.
Dur adını buldum Ali buldum. Sesini Hadi bu değil ki. Bu. Doğru çıkarsa bana cipsimizden bir tane daha fazla oldu. Sen bir tane hiçbir diyorsun ben bir tane. Üç, iki,
Ben çektim mi öyle? Yani.
Yazdınız mı?
Yok. Üç, iki, bir, sıfır. Size sayın ha.
Sıfır. Bitti.
Abi sıfır. Hiç yazma.
Tamam bir şey olmaz.
Ya tamam yazıyorsan devam ettir.
Al kaybet. Bunu hep var çaba.
Değerli halk ozanımızı da buradan
Hep, hep sensin ha.
Evet saygılar.
Hep
Saygılar.
Ve
Sen
selam göndermek ister misin Sema?
Sen sen
Diğer dünyaya selam gidiyor mu?
ölmedi mi? Öldü aynen gitmez.
Aynen öyle. Ya siz kazandınız ya. Kazandık. Kıvırcık Ali.
Patlamış.
Arkadaşlar polemiğe gerek yok.
Bana.
Hadi herkes aynı anda kaldırsın.
Niye kendine bak ki bir dakika geçti daha diyorlar devam.
Buna Bir dakika geçti. Devam.
Ali doğru. Tövbe estağfurullah. Tabii kıvırcık Ali.
Her iki takıma da 10 puan.
Ali neyse. Yüz yüz yüz.
Evet.
Nasıl?
Arkadaşlar şimdiki sorumuz şu. Bu bir e, orkestra, düğün orkestrası. Bu orkestra ilk defa bizim köyde çalmış.
Ah bizimki bitti.
Kimin düğünü?
Mikail Cebrail. Mikail Cebrail başka kim olacaktı?
Evet doğru. Şimdi bu kapanışı da Berfin adminleri çevirir misin lütfen kamerayı?
Evet önce son sorumuzu da sorduk. Kimin kazandığı hiç önemli değil. Çünkü biz ödülümüzü her iki takıma da paylaşacağız.
Ne paylaşmak?
Haklı.
Biz de yapıyoruz.
Arkadaş şaşırsın bir Mikail Cebrail demiştik ve e, bir şarkısıyla buradan onları selam.
Değil değil.
Gel hadi biz de ortaya geçecek artık.
Ya.
Evet tamam.
Ya evet böyle bir halay çekiyor ya.
Beni nereye götürdün? Kamber oynaşı. Siz yine kamber.
Bir şey değil mi?
Ay kamber oynaşı.
Elveda arkadaşlar.
Arkadaşlar videomuzu eğer izlediyseniz bilmiyorum yani biz bile çekerken çok eğlendik. Eminim siz de eğlendiniz.
Zaten bu klişe bir cümledir.
Aynen e, klişe cümle.
Neyse abone olmayı unutmayınız.
Güle güle.
İzleyin.
Güle güle.
Buradan, buradan tüm uzaktaki köye gelemeyen sevdiklerimize sevgiler.
Beddua edeceğiz kardeş.
Görüşürüz. Güle güle.
Ben çevir ben şey yapayım o yap, yapmışım aslında.
Verdi gitti beddua edeceğiz.
İzleyip abone olmayanlar sevdiğine inşallah kavuşur.
Tövbe tanrı.
Siz abone olun.
Şu an şu an.
Siz bu yarışma sınıfta konuşamıyorum. Yine git lan buraya. Ne paralı var diye insanlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.